Hızlı kilo vermek için en kestirmeden ipuçları. Size öyle uzun biyokimya anlatmayacağım. Başka videolarda bu var. Ama biz hızlı kiloyu nasıl verebiliriz ve bu nasıl sağlıklı olur ondan bahsedeceğim. Şimdi vücudumuzda elbette yağ deposu var, değil mi? Bu yağ depolarının bazıları öncelikli olarak harcanmaya müsait. Yani gövdeniz herhangi bir kıtlık hissiyatı içinde olursa önce onları kullanıyor. Bu önce kullanılanlar sizin karnınızın ve göbeğinizin etrafına yığılı olanlar. Hızlı kilo vermek istiyorum ve bunu başarıyorum demek istiyorsanız, yani verdiğiniz kilonun hızlı ve anlamlı olduğunu anlamak istiyorsanız bir kere belinizin ya da göbeğinizin üstünden ölçtüğünüz santimin azalmasına bakmanız lazım. Sizin tartıdaki kilonuz hızlı kilo verme gibi algılamayın. Sadece ölçümle buradaki santimin azalmasını algılayın. Çünkü hızlı kilo vermeyi biz kaslarımızı da kaybederek yapabiliriz. Ee, belki biraz fazladan su atarak da tartıda yapabiliriz. O yüzden bizim iyi ve hızlı kilo verme halimizin karşılığı santim olarak göbeğimizin üstünden ölçeceğimiz o alanın ne kadar e, işte haftalık, günlük küçüldüğüdür. Bir, sağlıklı hızlı kilo vermenin birinci kuralı bu etrafını ölçerek alacağımız santimetredir. Tartı değildir. Çünkü tartı kas kaybı veya e, su kaybıyla bizi yanıltabilir. O zaman biz o tartıda gördüğümüz hızla giden kiloya hızlı kilo verme demeyeceğiz. Orada bir hata olabilir. Biz mezu-, mezuremize bakacağız. Demek ki hızlı kilo verip vermediğimizi anlamamızın birinci kuralı bir. Hemen düzeltelim kalemimizi. Bir. Göbek çevresi.